Arkadaşlar size bu sefer çok profesyonel bir araçta araç satın alımında bir dolandırma hikayesini anlatacağım. Yani bu hikayeyi özellikle böyle dikkatli dikkatli sindire sindire dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Gerçekten profesyonel bir dolandırıcılık hikayesi. Yani bu dolandırıcılığı yapabilen kişileri gidip bulup gerçekten elini öpmek lazım. O kadar profesyonel yapıyorlar bu işi. Yani e, biraz alengirli yapıyorlar ama adamlar bu e, senaryoyu birkaç defa yazmışlar, uygulamışlar, yapmışlar ve tutmuş arkadaşlar. Tuttuğu sürece, bunu yiyenler olduğu sürece sıkıntı yok. Asla benim başıma gelmez, beni dolandıramazlar, beni kandıramazlar demeyin. Gerçekten profesyonel bir tezgah arkadaşlar. Bu tezgaha yani yıllardır bu işi yapan galericiler de geliyor. İlk defa araba satanlar da geliyor. Herkes gelebiliyor. Tezgaha dikkat edin. Şimdi arkadaşlar ee, ne kadar kısa keserek de anlatmaya kalksam e, detaylı bir şey olduğu için detayına girerek anlatacağım size. Dikkat edin arkadaşlar anlattıklarıma. Şöyle bir durum var. Ee, İstanbul'dan, Adana'dan, Ankara'dan, İzmir'den fark etmiyor. Nereden olursa olsun güzel bir araba buluyorlar arkadaşlar ilanda. Sonra araç sahibini arıyorlar. Normal pazarlık yapıyorlar alacakmış gibi. Arabanın detayına giriyorlar. Arabada değişen boya, hata bilmem ne var mı falan filan. Genelde böyle hatasız boyasız araçları böyle satarken problem yaşamayacaklar araçları söylüyorlar. E, buluyorlar daha doğrusu. Buluyorlar arkadaşlar aracı, arıyorlar, diyorlar kardeşim bu araba kaç para olur? İşte düz hesap anlatacağım size anlayabilelim diye. Atarak konuşuyorum. Araç ilanda bir milyon yüz elli yazıyor. Diyorlar ki ya bu ne olur bu araba işte bize? bir milyon yüz elli olan aracı işte bir ufak bir pazarlık payıyla belli bir rakama bırakıyorlar. Tamam abi diyor, ben bir hesap kitap yapacağım, sana döneceğim diyor. Belli bir rakama bıraktıktan sonra peşinden herhangi bir galericiyi veya alacak herhangi birini buluyor arkadaşlar. Diyor ki ee, ben böyle bir aracım var, ilanı size atıyorum. Bu aracı alır mısınız, ilgilenir misiniz diye ilanı herhangi bir galeriye atıyor arkadaşlar. Galerici de bakıyor, ilanı inceliyor. Aracın fiyatı belli, araç hatasız, boyasız. Her şeyi detayıyla tam olarak yazmış arkadaşlar zaten satıcı olan kişi. Sonra diyor ki biz bu araç, atarak konuşuyorum, bir milyon yüz elli yazıyor ilanda. Diyor ki biz bu aracı diyor alırız ama diyor bir milyona kadar alabiliriz. Bizim de bundan diyor ekmek yememiz lazım. İşinize gelirse falan diyor. Aracı alacak olan galeri araca diyor ki işte e, biz bu aracı diyor bir milyon liraya kadar diyor alırız diyor.
Ee, abi diyor ya çok düşük söyledin diyor. Biraz daha fiyatı diyor artırabilir misin diyor. Ee, o da diyor ki ya işte üstad biz de bundan ekmek yiyeceğiz. İşte bir milyon lira para bağlayacağız. Bundan para kazanmamız lazım. yüz elli bin lira normal yani bu paralarda. yüzde on kazanmamız lazım diyor. Sen de bize anla diyor. Tamam abi diyor. Ben yine bir hesap kitap yapayım diyor. Döneyim diyor. Her iki tarafla da böyle konuşmuş oluyor arkadaşlar. Olayın sonunda tabii şurası bir gerçek. Her iki tarafta üçüncü bir şahıs tarafından buluşturulacak. Sonra noterde gidecek. Noterde her ikisi de ağzından bir şey kaçırmamış olacak. Bu işin organizasyonunu yapabilmek gerçekten bir profesyonellik gerektiriyor arkadaşlar. İşin doğrusu bu. Tabii adamlar bu senaryoyu birkaç defa uyguladığı için, birkaç defa bu senaryoyu yapabildikleri için şu anda problem yok. Adamlar açısından çok rahat bir şekilde yapabiliyorlar bunu. Sonra arkadaşlar bu sefer araç e, alacak olan galeri araçla ilgilenmeye başlıyor. Satacak olan şahıs da dolandırıcıyla ilgilenmeye başlıyor. Bu sefer başlıyorlar kendi aralarında bir telefon trafiği yapmaya. Yalnız diyor şey e, arabayı alacak olan galeri diyor ki e, hemşerim diyor bak arabaya biz ekspertiz ekspertiz yaptıracağız. Bak arabada diyor problem varsa bizi diyor uğraştırma diyor. Yok abi diyor olur mu öyle şey diyor. Araba diyor benim diyor bana diyor da, dairem var. Daireyle diyor aracı diyor takas edeceğiz zaten diyor. Aracın diyor benim bildiğim kadarıyla diyor bir problemi yok diyor. Siz yine de diyor araca bir ekspertiz yaptırın. Bakın edin diyor. Problem yaşamazsanız tamam kardeşim bu araba bize uyar derseniz diyor konuşalım bunları diyor yapalım diyor. Arkadaşlar tezgah üç aşamalı şekilde gidiyor. Buraya dikkat edin. İlk önce alıcıyı ayarlıyor. Sonra satıcı ayarlıyor. Sonra ikisinin birbiri arasından noterde bir araya geldikten sonra pot kırmama olayını ayarlıyor. Ve en önemli kısım burası arkadaşlar. İlk önce alıcıyı ayarladı. Dedi ki abicim dedi bu araba kaç para olur? Bu para olur dedi. Aracı tuttu. Yaptığı pazarlığa yani zaten bakiler aracı belli bir rakam söyledi. Bu olur mu dedi. Belli bir pazarlık yaptılar. Tamam. Alıcı kısmı yani aracı satan kısım tamam arkadaşlar. Orada problem yok. Şimdi geçtik şeye satıcı kısmına. Satıcı kısmına da yani şöyle galerici yani aracı satacağı yere öyle söyleyeyim. Galeri kısmına. Galericiye soruyor diyor ki bu aracı diyor alır mısın? İşte galerici alırım diyor. Şu parayı alırım falan diyor. İkisini de yani alıcıyı da ayarlıyor, satıcıyı da ayarlıyor. İkisini ayarladıktan sonra en önemli kısma geliyor arkadaşlar. Bu sefer diyor ki bakın tezgahın büyük kısmı burada zaten arkadaşlar. Diyor ki benim diyor işte falan yerde bir aracı şey e, dairem var. Bu daireyle bu aracı yani aracı verecek üstüne para verecek e, takas etmek istiyor diyor. Bana da diyor nakit para lazım diyor. Bunu diyor alır mısınız diyor galeriye. Galeride diyor biz bu parayı alırız dedikten sonra ikisini noterde birleştirmek üzere ertesi gün müsaitlik durumlarını soruyor. Belli bir saatte anlaştırıyor. Ertesi gün noterde buluşmak üzere bunlar Gidiyorlar arkadaşlar. Yalnız ilk başta şeye diyor ki aracı satan kişiye, yalnız diyor bak bu aracı diyor eee, sakın diyor fiyat konuşma diyor alıcı olan arkadaşlara diyor. Eee, o diyor benimle senin aramda diyor, bilgin olsun diyor. Büyük organizasyon kısmı şurada. Her ikisi de notere geliyorlar. Aracın satan kişiye rakam söyleme diyor. Kesinlikle diyor. Bak bu adam diyor bana diyor şöyle zorluk çıkartıyor, böyle zorluk çıkartıyor diyor. Kesinlikle rakam söyleme diyor. Bir şekilde inandırıyor. Sonra alacak olan adama da diyor ki bak abi ben diyor bu adama diyor ev takasında diyor araca diyor belli bir rakam söyledim. Yani ağzınızdan farklı bir şey çıkar diyor, beni diyor rezil edersiniz diyor. Siz diyor aracı diyor aldığınız para belli diyor. Benim size vereceğim para belli diyor. Siz diyor karıştırmayın orasını diyor. Siz diyor bana bırakın. Siz diyor arabanın parasını diyor attıktan sonra diyor imzanı yani aracın satışını alın. Siz gerisine karışmayın diyor. Sonra orayı da inandırıyor. Aradan zaman geçiyor tabii. Tabii öyle bir yapmışlar ki arkadaşlar dolandırıcılık kısmı zaten burası. Bak ben bunu kendi gözümle görmüş oldum. Kuveyt Türk'ten yapılmış olan bir dekont arkadaşlar. Dekontun asıl görüntüsü var. Bu görüntünün işte e, alıcı soyadıyla tutar kısmını değiştirerek gerisini çok detayına girmeden sadece oraları değiştirebilerek bir dekont hazırlıyorlar arkadaşlar. Sonra diyorlar ki e, aracın sahibi aracı satacak olan kişiye asıl dolandıran kişiyle muhatap olduğu için diyor ki abi ben diyor senin diyor paranı diyor atacağım diyor. Arkadaşlar diyor arabayı ekspertiz yapsınlar diyor. Gerisine diyor karışma diyor. Ben diyor senin diyor paranı atacağım diyor. Sonra araca satışa engel bir durum var mı yok mu bir baksınlar noterde diyor. Satışa engel bir durum yoksa ben seni paranı atıyorum abi, sen imzanı atabilirsin diyor. Aracı satan o kişiye diyor. Aracı satan kişi bakıyorlar ediyorlar. Aracı satışa engel bir durum yok. En sonunda e, dekontu aracı satan kişiye dolandırıcı atıyor arkadaşlar. Bakıyor adama dekont geliyor. Dekontta e, rakam belli, alıcı ismi belli falan. Peşinden telefon açıyor. Diyor ki tamam kardeşim diyor e, dekontu gördüm ben yalnız diyor hesabıma gelmedi para diyor. Abi diyor on beş yirmi dakikaya gelir diyor. Sıkıntı etme. Ben farklı bir bankadan attım da diyor. Gelir on beş yirmi dakikaya diyor. Sen sıkıntı etme ona diyor. Yalnız diyor o aracı alacak olanlar diyor e, fazla bekleyemiyor diyor. Acelesi var ki bunu da genelde öğleden sonra saat üç gibi dört gibi yani saatlerin son zamanlarında sıkıştıkları zamanda yapıyor ki bu tezgah dönsün arkadaşlar. En sonunda diyor ki ya abi diyor bak bu adamlar diyor fazla bekleyemiyor diyor. Ben sana diyor dekontu attım. Yani on beş yirmi dakika içerisinde gelir para diyor. Dekontu attığıma göre diyor benim diyor hesabımdan çıktı bu para diyor. Senin diyor hesabına düşmeme şansı hiç yok abi diyor. Sen diyor imzayı at, bu adamlar diyor alsın gitsin diyor.
Adamı bir şekilde sık boğaz ediyor. İşte tezgah burada zaten arkadaşlar. O sık boğaz esnasında hayır kardeşim ben hesabımda bu parayı görmediğim sürece bu imzayı atmam deyip de yani parayı hesapta görmeden imzayı atmazsanız bu işten yırtıyorsunuz zaten. Ama dolandırıcı öyle bir iyi niyetle, öyle bir söyleyiş şekliyle söylüyor ki adam eninde sonunda inanıyor arkadaşlar. İnanıyor ve dekonta göre, dekontu görerek imzayı atıyor ve satış gerçekleşmiş oluyor. Ve tabi galerici yani e, bu dolandırıcının hesabına atıyor parayı. Arabanın asıl sahibi hesabına para gelmesini bekliyor. Ama sadece dekontu görüyor. O imzayı atmış oluyor. Galerici arabayı almış oluyor ama arabanın sahibine ne para gelmiş oluyor ne bir şey. Elinden de mal gitmiş oluyor. Araba gitmiş oluyor arkadaşlar. Detay burada zaten. Bunu çok iyi tezgahlamışlar. Bunu anlatırken anlayabildiniz mi bilmiyorum ama tezgah çok süper arkadaşlar. Bunu çok güzel bir şekilde yapmışlar ve bunu telefon dolandırıcılığını da aynı şekilde yapmışlar. Buna bizzat benim telefon dolandırıcılığında bizzat e, çok yakın tam, tanıdığım bir arkadaşım bu tufaya düştü arkadaşlar. Yani bunu da başka bir videoda anlatacağım. Tezgahı çok iyi bir şekilde anlayacaksınız ve bunu göstererek yapacağım size arkadaşlar. Şu anki videomda bunu böyle bitireceğim. Sadece arabayla olan kısmı anlattım. E, anlattım size. Tekrar kısa kesiyorum. Tekrar anlayın. Aracı satan kişiye sahte bir dekont düzenliyorlar. Dekonta göre araç sahibi imzayı atıyor. Galerici arabayı almış oluyor. Galerici dolandırıcıya para göndermiş oluyor arkadaşlar. Para göndermiş oluyor. Tabii dolandırıcı parayı almış oluyor. Galerici arabayı almış oluyor. Ancak arabanın sahibi para falan almamış oluyor arkadaşlar. Ve böyle bir tufaya düşürüyorlar. Bilginiz olsun. Sakın ben bu tufaya düşmem demeyin. Çok yakın tanıdığım birisi bu tufaya düştü arkadaşlar. Bilginiz olsun.